Evet değerli arkadaşlar. Buzdolabınızın buzluk yani derin dondurucu kısmında içine su geldiğinde şu hortum tıkalı demektir. Ve derin dondurucudan gelen sular görüyorsunuz. Bunlar et suları ve böyle pislik oluşmasına, çok ağır bir koku oluşmasına sebep olmaktadır. Bazen mutfakta ağır bir koku duyarsanız ve bulamazsanız sebebi işte budur. Yani buzdolabının içi değil, kokan kısmı aslında şu arkasındaki kapağı çıkardığınızda burası. Evet, pisliği görüyorsunuz. 10 yıllık bir dolap. Bunun zaman zaman temizlenmesi lazım. Şöyle. Evet, görüyorsunuz tamamen tıkanmış. Evet. Şurasının bakın şu kısım tamamen dolmuş. Bilmiyorum böyle görülüyor mu? Ama şu kısım şu anda tamamen dolu. Biz bunu ve bunlar maalesef et sularından gelen pisliklerin tıkanması. Öyle ağır kokuyor ki yani bunu size anlatamam. Hatta kokuya duyarlı olan dostların yapmamasını tavsiye ederim. Yani aylarca yaz sıcağında dışarıda kalmış bir adeta hayvan ölüsünün kokusu, hatta daha ağır. Cidden çok ağır bir koku. Görüyorsun. Tıkadığı için ne oluyor? Su buradan gelemiyor, tahliye edemiyor. Nereden geliyor derseniz işte derin dondurucu kısmından şuradan gitmesi gereken su şuradan çıkması gerekiyor normalde ve şuradan damıtma yapıyor. Gördüğünüz gibi o kapağı açtım ben. Şu anda temizleyeceğiz.